Herkese günaydın. Burası İzmir ili Narlıdere bölgesi, Maltepe Mahallesi. Karşıda Karşıyaka. Bu taraf Göztepe tarafı. Silüet halinde gözüküyor şu anda. Bu tarafta Urla tarafı. Burası aynı zamanda volkanik bir bölge. Kaplıcalar var bu bölgede. Ormanlık, her tarafı ormanlık. Size Narlıdere'den sesleniyorum. Deniz fena değil. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.